O dönemde Peygamberimizin döneminde putperestler de sakal bırakıyor. Peygamberimiz de sakal bırakıyor. Onlar da cübbe giymiyor, cübbe giyiyor. Peygamberimiz de cübbe giyiyor. Fakat bugünkü sünnet aktarımında o dönemdeki Arapların gelenek görenekleri de din olarak aktarılıyor. Yani oradaki anlatış doğru olabilir. İşte peygamber şunu giydi, bunu yaptı şeklinde.
Soru.
Fakat yorumla gelen şey burada yanlış. Mesela bugünkü birçok kimse <clears throat> mesela peygamberin o yaptıklarından farzlar çıkarmaya çalışıyor. Mesela nedir? İşte sakal bırakmanın farz olduğu geçiyor.
Kim söylüyor bunu?
Sakal bırakmanın farz olduğu
Farz olduğunu kim söylüyor?
Şimdi Diyanet İşleri Reisi var ya bu. Çıktı geçen sordular ona birkaç sene evvel, ben dinledim. Öyle rivayet yok, dinledim. Dediler ki ona, o zaman Ahmet Hakan işte şeydeydi. Kanal 7 bizi 7'deydi. O da onu konuk etti. Ona soruyor, sakal sünnet midir dedi. Değildir dedi. Ya farz mıdır sorsa hadi şüpheleneceğim. Çünkü Efendi Baba Ali Haydar Efendi derdi ki, o kadar araştırma ve tetebbuat yaptım ki farz de korkma evladım derdi. Dört mezhep müftüsüydü. Farz de derdi. O kadar araştırmam var bu usta derdi.
söylenmiyor mu? Sakal bırakma, sakal kesmek haramdır izahı yok mu? Bırakmak vaciptir diye.
Sakal bırakmanın farz olduğunu söyleyen bir tane adam göster.
Vaciptir. Peki tamam vaciptir. Kesmek haramdır diyen yok mu?
Bu soruyla başlamış olalım.
Peki söyleyelim.
Tamam, bu soruyla başlamış olalım.
Bir de
Tamam, bu soruyla başlamış. 5 tam 5 dakika.
Şimdi mesele şudur.
sakal kesmek haramdır deniyor.
Tamam.
Tamam, haramdan kaçınmak nedir?
Caner Taslaman süre bitti.
Söyle.
5 dakikalık süreniz başladı.
Sakalı sünnet olarak bıraktıktan sonra kesmenin hükmü nedir? Sakal kesmek haramdır. Her kestiğimizde o haramı tekrar tekrar işliyoruz. Fukahanın hükmü budur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a muhalefet kastıyla sakal kesmesi bir müminin düşünülemez. Şunu da söyleyelim, bir takım mecburiyetlerden dolayı işte devlet memuru olmak, ordu mensubu olmak, emniyet mensubu olmak veya devlet memuru olmak gibi bir takım mecburiyetlerden dolayı kesilirse burada bir zaruretten bahsediliyor. Ama zaruret yokken bile bile sakalını kazımak, tıraş olmak haramdır demiş alimlerimiz.
Sakal bırakmanın farz olduğunu söyleyen bir tane adam göster.
Vaciptir. Peki tamam vaciptir. Kesmek haramdır diyen yok mu?
Bu soruyla başlamış olalım.
Peki söyleyelim.
Tamam, bu soruyla
Sakal kesmek haramdır. Her kestiğimizde o haramı tekrar tekrar işliyoruz.